Herkese selam dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bin dört yüz elli T L'miz var. Canlı kasinoda otoruletteyiz abi. dört yirmi dört on altı altı on beş sekiz geliyor.
Kırmızı yirmi beş.
Hadi bakalım.
Lütfen bahislerinizi koyun.
yirmi beş. Beşli sayılar abi. Klasik zaten artık ezberledik.
Bahisler yakında.
Beşli sıfırlı sayılar ve üzerine de yirmi altı diyorum. Çünkü gecikmesi olması gereken bir sayı.
Bahisler kapandı.
yirmi dört ve on altıdan gecikmesi var. Düş geriye otuz iki.
Kırmızı kazandınız.
Tertemiz abi, tertemiz.
Lütfen bahislerinizi
Gördüğünüz gibi tertemiz para. Tekrar yapıyorum.
Bahisler
Şu altmış lirayı da ezberine basacağım. Hadi bakalım.
Bahisler kapandı.
Tekrar zero bekliyorum. Hatta, e, beşli sayıları falan da bekliyorum gecikmesinden. on beş otuz beş, e, güzel olur. on beş gerçi almamışız onu zero'dan alırken ama. yirmi altı çok çok güzel olur.
Siyah altı.
Aynen öyle.
Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Kasa şu an, e, üç katı oldu. Yani gayet de güzel oldu. Abi yirmi altı yirmiyi sever. Şöyle tık çek yapalım.
Bahisler yakında kapanacak.
yirmi ve on üçe şöyle bir bahis aldım.
Bahisler kapandı.
Şu anda altı, yirmi yedi. Onlar gelirse çok güzel olur. on yedi olmaz ama ya.
yirmi yedi. Kazandınız.
Bir bakar mısın? Olmaz ki.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi tekrar yapacağım. Hatta şöyle yirmi ile on yediye, on yedi değil altıya bir tık basacağım. on üçe. bin T L bahis aldım. Bu bahis gerçekten çok önemli abi. yirmi gelirse zaten direkt çekimi veririz. Çok fazla uzatmaya gerek kal-, kalmaz abi. <laughs> on üç.
Siyah kazandınız.
Mükemmelsin. Çok güzelsin abicim.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir tekrar daha yapıyoruz. Bu sefer şöyle otuz birden dokuza da alacağız.
Bahisler yakında kapanacak.
Bu kadar basit.
Bahisler kapandı.
Şimdi ne at biliyor musun? otuz üç, yirmi, on dört, bir at direkt çıkalım. Kırmızı pullu sayılardan at çıkalım abi. yirmi, yirmi be, yirmi be, yirmi be, yirmi be.
yirmi.
Allah'ım sen nesin?
Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi yeter. Gayet yeter. Küsuratı şöyle sıfıra, zero'ya basayım. dokuz bin T L çok çok güzel bir kar oldu bizim için.
Bahisler Bahisler kapalı.
Abi çok güzel. bin T L'yi dokuz katıyla katladık. Yeter abi. Kumarda her zaman durabilen kazanır. Biz de şu anda durmaya çalışıyoruz. Aynen öyle. Yeter abi.
Kırmızı.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğenip e, yorum atmayı unutmayın.
Bahis.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.